Üçüncü günden günaydın. Evet, bugünkü e, rotamız Kayseri. Kayseri'den sonra Erciyes Dağı. Ondan sonra bir dönüş yapacağız. Yine Ürgüp'e geri geleceğiz. Şu anda saat altı kırk beş gibi bir şey. Bakalım, biraz soğuk var şu anda. Şimdi yola çıkacağız. Her şeyi hazırladık. Bir şeyler demek ister misin tabii? Yine üşüyorsun her zamanki gibi. <laughs> Hadi biz şimdi biraz yokuş çıkalım da ısınalım. Sola dön. Bu ne ya? Bir dakika şimdi. Dur aşkım. Yolumuzu bulduk. Şimdi devam. Hava ısırıyor. Tatlı bir soğuk var. Daha güneş doğmadı. Dağlar izin vermiyor. Hadi bakalım. Güzel bir manzara bizi karşılayacak umarım. Isınacaksın, merak etme yani, bomba gibi. Yokuşlar bizi ısıtan en samimi dostlarımızdır. <laughs>
Şu an evet ihtiyacım var onlara.
beş buçuk kilometre yokuş çıkacaksın.
Şu şey yani.
sekiz yüz metre toplayacaksın.
Şuradan sonrası yok.
Bende de yüzüm hissetmiyorum.
Evet, çok Buranın ayaz, ayaz yani bu.
<laughs> Aa, bayağı soğuk. Ayaz candır. beş buçuk kilometrelik bir yokuşumuz var. sekiz yüz metre toplayacağız şimdi burada. Uh. Bayağı soğuktu ama ısıttı. Ben de biraz tempo düşürdüm. Yoksa Tubi'yle bayağı kopacağız. Kuru soğuk var. Tubi transa geçti. Evet, yokuşumuz devam ediyor. Şu anda dağı aşıyoruz. Bir tane dağı aşıyoruz. Zaten burada bin topladık. Erciyes'te bin topladık. iki bin. Geriye zaten sekiz yüz elli dokuz metre kalıyor. Onu da yol boyunca toplayacağız çık inlerle. Yani iki seferde <clears throat> toplam elevation'ı toplamış olacağız. O yüzden sert bir rota. Çünkü tek seferde topluyorsun. Yani iki seferde topluyorsun pardon. Rüzgar kuru esiyor ve soğuk yani. Şu anda dokuz derece. Özellikle kış günlerinde yokuşlara sarılın. Sizi ısıtacaktır. <clears throat> Dışarı çıktığımızda üşüdük ama işte yokuşlar falan sürerken ısındık. Böyle dengelemek gerekiyor. Her zaman vücudun daha sonra daha fazla ısınacağını atlamamak lazım. Ona göre giyinmek gerekiyor. iki iki yüz kaldı yokuşun bitmesine. yüzde onlar havada uçuyor vallahi. Şu anda en sert kısma geldik. Koyu kırmızı. Ay. yüzde on iki eğim, yüzde on üç, yüzde on beşler çıkacak muhtemelen.
Evet, bir buçuk kilometre kaldı yokuşun bitmesine. <clears throat> dört yüz yirmi metre daha tırmanacağız. Şu anda biraz daha böyle sarı kategori. Sakin sakin tırmanıyoruz. Yani sakin dediğim de yüzde dokuz. Burası sert. Eğime gel. Evet, gördüğünüz gibi şehirden buraya çıktık. Bayağı sağlam. Bayağı sağlam çıktık sabah sabah. Devam. elli metre kaldı yokuşun bitmesine. Tubi'nin yorumu. Bunun artık diyor arkası diyor gökyüzü diyor. yüzde on beş, yüzde on dört. Havalarda uçuyor. Yokuş bitti diye gözüküyor ama yokuş bitmedi. Sen bilirsin aşkım. Şu anda bin beş yüz metreye çıktık. Balonlar aşağı iniyor. Görüntü çok güzel. Birazdan dağın arka tarafına geçeceğiz. Bakalım güneş ne kadar güzel olacak. Çok merak ediyorum. Coğrafi oluşumlar burada çok güzel. bin beş yüz elli metreye çıktık. Çok güzel. İlk sert yokuşumuzu attık. Erciyes Dağı'na doğru devam edeceğiz. Tabii ilk önce Kayseri, ondan sonra Erciyes Dağı'na tırmanacağız. Şu anda Erciyes Dağı sağ tarafta. Bilmem görülüyor mu? Bayağı heybetli. Bayağı heyecanlıyım. Böyle yükseltilerde bisiklet sürüyorsanız giyiminizi çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Yokuş çıktığınızda terliyorsunuz. Rüzgar bununla temas ederse üşütebilirsiniz. Vücut direnciniz düşebilir. Yani bu yüzden dikkat etmekte fayda var. Aşkım bu ne ya? Dağın güzelliğine bak.
Gidiyoruz işte oraya.
Ya şey gibi ama yani programda sanki böyle arka layer atmışsın da her an kapatacakmışsın gibi ya. Bu masal gibi duruyor. Aşkım dağlar <laughs> affetmez.
Aşkım, inişte kıyafet yetmiyor.
Ya kolluğunu takarsan toparlar bayağı. Şimdi güneş açacak. bin beş yüzdeydik. iki binlere çıkacağız. iki bin iki yüzlere çıkacağız galiba. Daha böyle öğlen saatlerine çıkacağız. O yüzden çok daha soğuk olacağını düşünmüyorum açıkçası Erciyes Dağı'nın ama bilmiyorum tabii yani da, yani dağ yani heybetli ne olacağı belli. Evet, inerken biraz giyimimizi güçlendirdik. Kollukları taktık. Jileti giydik. Daha da bacaklıklar var. Yağmurluklarımız falan var. Bunlar lazım olabilir. Birer tane muz yedik. Dün akşamdan bir şeyler aldık. Biraz badem, ceviz, fındık falan. Burada her yer açık olmuyor. İnsanlar geç kalkıyor. Dükkanlar falan hep kapalı. O yüzden kahvaltı falan yapamadık yani, hak getire. <laughs> Bakalım bugün Tubi ne yapacak?
Ara yollardan yine Kayseri'ye gidiyoruz.
Harika bir yer burası.
Aynen.
Ne kadar güzel.
Normalde aynen.
Köy.
Normalde ana yol da var. Ama ara yollardan gidiyoruz her zamanki gibi. O yüzden daha fazla yokuş var. Woo! Çok soğuk. Hızlı gitmeye gelmiyor. Aksalur köyünden geçtik. Gidiyoruz. Yani hiç yapmadığın bir turmuş gibi davranma yani. Yapabileceğin bir tur senin bu. Nasıl yollar?
Çok güzel burası. Ama devam dağlar arasında kalıyoruz ya, soğuk oluyor.
Evet. Abi yollar o kadar güzel ki, manzara o kadar güzel ki bisiklet süremiyoruz yine. yüz altmış dokuz kilometre var toplamda. Durup durup fotoğraf çekiyoruz, video çekiyoruz. Abi çok güzel yani. Her zaman da gelemezsin ki buralara. Evet, yirmi kilometreyi geride bıraktık. Kayseri'ye doğru devam ediyoruz ara yollardan. Yani tek kelimeyle harika. Bakar mısınız Erciyes Dağı'na? Puh! Muhteşem. Bu nasıl bir görüntü? Bu nasıl bir görüntü ya? Ay kafayı yiyeceğim. Yani çok fazla güzel. Bir şey süremiyorum abi ya. Var mı böyle bir şey ya? Ya böyle bir şey olamaz ya. Görüntünün güzelliğine bakar mısın? Of, of. Bambaşka. Çok güzel be. Yani şey gibi, masal gibi baksana şuna yani. Dağlar beni çok etkiliyor ya. Muhteşem bir şey. Ya şimdi buradayız. <laughs> beş saat sonra üstünde olacağız. Hayatımız kayacak tabii. Çok güzel ama yani Türkiye'de böyle yerleri gezmeden yurt dışına gitmek bana çok haksızlık geliyor.
Ne?
O kadar güzel yerler var ki Türkiye'de. Keşfedilmemiş. Delirmemek elde değil.
Aynen.
Bir tane dö- dağ dövmesi yaptırmanın zamanı geldi artık. Woohoo! Muhteşem.
Vay tilki. Heh. Küçük fırlama. Tubinin önünden geçti. Efendim aşk. Gördüm. Baya yakın geçti senden. <laughs> Aynen.
Evet. Ay, çok komik, çok güzel.
Güzel bir hayvan. Biz Kayseri merkeze girmeden yine dağ yollarından böyle ara yollardan dağa tırmanmaya başlayacağız. Bakalım kahvaltı için bir şeyler bulabilecek miyiz? Çünkü sadece bir tane muz yedik. Lastiklerde yetmiş P S I'de sürüyoruz. <laughs> Şişirmeye korkuyoruz lastikleri patlayacak diye.
Aynen.
Ya da üşeniyoruz. <laughs> O da olabilir. Artık çünkü sen şişirmiyorsun çünkü.
Ben üşenmiyorum. Çünkü
Çünkü sen şişirmiyorsun çünkü. Abi günaydın. Sizde zımpara var mı? Şöyle küçük bir parça lazım ama. Tamam, alayım bir tane şundan ben. Ya hiç yoktan iyidir. Taşla mı yapacağız, devam edeceğiz? Bulunsun yanımızda.
o işte lastiğe zarar verir diye diyorum.
Aşkım daha sert yapmazsın, yavaş yaparsın, anlamıyorum yani. Aşkım varsa yeriz. Çünkü biz hiç merkeze girmeyeceğiz. Direkt dağa tırmanacağız. Buyur abi. Erciyes Dağı'na tırmanacağız abi. Nereden geliyoruz? Ürgüp'ten geliyoruz abi. Tamam Tubi. Artık istediğin kadar lastik patlatabilirsin. <laughs> Ya tabii öyle olduk. Şu anda İnce Su'dayız. Şimdi burada bir şeyler yiyip ondan sonra vereceğiz coşkuyu. <gasps> Çorbalarımızı içtik. Şimdi burada bir açma poğaça falan bir şeyler alacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Bunları yolluk yapacağız. Çünkü nerede ne var hiç bilmiyoruz. O yüzden yanımızda bir şeyler bulundurmak iyi olacaktır. Ne istiyorsun? Gel. Merhaba abi, günaydın. Hoş bulduk. Talaş böreği. Ben bir tane şey alayım abi. E, Uludağ gazoz alayım abi. Olur, tam sorun yok. Ben ondan sandım. Ya yiyelim, bir daha yemek molası vermeyiz.
Aynen. Teşekkürler.
Eyvallah abim, sağ ol.
Bunları yanıma alacağım, bu kadar yeter.
Sırtımda taşıyacağım, içimde taşıyayım. Evet, yine yola koyulduk. <clears throat> Bir şeyler yedik. Stokladık şimdi dağlar için. Evet, Kayseri'ye doğru pedallar döner. Evet, dağlar için stoğumuzu yaptık. Şimdi bunu dağlarda boşaltmanın zamanı geldi. Kayseri'ye doğru devam. Evet, yine dağların arasına giriyoruz. <clears throat> bin seksen üç metredeyiz şu anda. Toplamda otuz üç kilometre yol almışız. Saat on. Güzel.
yirmi altı derece hava var ama bildiğin soğuk yani. Yokuşlar başladı. Şimdi yüzde iki ile açılışı yaptık. Bakalım kaça kadar yolu var. Bugünkü challenge Erciyes geçidi. <laughs> Gitgide yaklaşıyoruz. Çok güzel ya, yollara bak. Kolay gelsin. Eyvallah. Kartal koyunları izliyor. Net yani şurada. Vay arkadaş. Geliyorum bebeğim. <laughs> Of, dağa bak be. Günlerce tırmanacağız şimdi. Evet, şu anda on iki buçuk kilometrelik yokuşumuz başladı. Ya ama o kadar güzel ki hiç yokuş çıkmışsın çıkmamışsın. Bir önemi yok yani, çok güzel. Uzun bir yokuş. on iki buçuk kilometre. bin dört yüz on dört metre mi toplayacağız biz burada yahu?
Anlamadım.
Bakalım anlayacağız. <laughs> Çıktıkça anlayacağız. Şimdi bu on iki kilometrelik yokuş Kayseri'ye doğru olan yokuş. Ondan sonra sağa döneceğiz. O zaman Erciyes Dağı. Yani mevzu bayağı uzun süre karışacak. <laughs> Saatlerce yokuş çıkacağız. Öyle duruyor. Ama Kayseri'ye doğru giderken devamlı bir sert eğim yok yani. Yumuşuyor falan böyle. Bazı yerler sert. Mevzular bambaşka. <laughs>
Artık silüet değil bence.
Artık silüet değil, gitgide yaklaşıyoruz. Kayseri'ye doğru bir iniş olacak. Ondan sonra Erciyes Dağı'na doğru tırmanış. Özgürce sürüyorsunuz işte abi. Kendinizi geliştireceksiniz. Yokuşlara karşı daha inatçı olacaksınız. Tabii bunları sağlıklı şekilde, bilinçli şekilde yapacaksınız. Abi gireceksin yokuşlara abi işte. Gördüğün gibi rahat rahat sürüyorsun. Şuraya bak, kimse yok. Ünlü mü olacağım yoksa?
Bilmem.
Heh.
Nasıl gidiyor?
Güzel. Tubi'ye ayak uydurmaya çalışıyorum.
Zor biraz.
Evet zor. Bam güm çıkıyorsun yokuşları. Yok.
Zorlandığın yerde bırakalım.
Tamam, okey. Köylerden küçük küçük devam ediyoruz. Manzara çok güzel. Bayağı iyi ya. Buradaki köyler bayağı muhteşem. Huzurlu, sakin. Yaklaşmadık aşkım. <laughs> O dağ hala uzak. Merhaba gençler.
Merhaba.
<laughs> Bu köyün adı ne? Ne?
Öğren.
Kızılören. Tamam. Hadi kolay gelsin.
O yokuş, inişler, çıkışlar, o full segmenti şu anda bitiriyoruz. doksan metre kaldı. Yine bin beş yüz metrelere çıktık. bin beş yüze çıkıyoruz, bine iniyoruz. bin beş yüze çıkıyoruz, bine iniyoruz. Bayağı keyifli oluyor. Şu anda bin beş yüz metre yükseklikteyiz. elli bir kilometre olmuş. bin üç yüz metre falan topladık. Evet, Kayseri'ye doğru devam.
Baksana tiplere.
Kolay gelsin dostum.
Merhaba. Kolay gelsin. Kolay gele.
Eyvallah.
<laughs> Jantla gitmek nasıl bir his?
Tamam. Vallahi bilmiyorum. elli kilometredir jantla gidiyor. <laughs> Silkeledi. yüzde on üç. yüzde on dört. Şimdi karşımızda gördüğünüz yer Kayseri. Kayseri merkezine girmeden hemen böyle sağdan sağdan Erciyes'e doğru devam edeceğiz. Evet, mevzu bayağı büyük. Erciyes şu anda şöyle göstereyim. Sağda kalıyor. Şimdi oraya doğru tırmanacağız. Bayağı heyecanlıyım. Tur asıl o zaman başlayacak. Hadi Tubi gidelim. Hadi. Eyvah eyvah eyvah. Dur şurada. Bu ne? Üh. Eyvah, manzaraya bak. Akli dengemi yitireceğim.
Bir başka.
Kayseri muhteşem bir yermiş. Şuraya bakar mısın dağın güzelliğine?
Bayıldık buraya.
Türküz abi. <laughs> Eyvallah. Eyvallah. Direkt turist olarak algılanıyoruz her yerde.
Yemin ediyorum böyle bir manzara var ki Kayseri'de bisiklet süremiyorum. Ya devamlı durmak zorunda kalıyorum ya. Saatlerce izlerim. Bu nedir ya? Sağ taraf yıkılıyor. <laughs> Hacılar Köyü'ne doğru devam ediyoruz.
Erciyes'e gidiyoruz.
Kolay gelsin bize. Erciyes'e çıkacağız. Abo! <laughs> Şu yokuşu çıkacak mısın diyor, biz Erciyes'e çıkacağız. Oho! Mevzular bambaşka. Hadi çıkalım artık şuraya ya. Heyecanlandım. Gebertsin bizi istiyorum. Ulan yüzde on, yüzde on bir bu ne? Evet, Erciyes yokuşuna küçük küçük giriyoruz. Normalde soldan köy yollarından gidiliyordu ama biz sağdan direkt Erciyes'e gitmek istiyoruz artık. Çünkü heyecanlıyız. Ama şu andaki tabela <laughs> Tubi'nin pek hoşuna gitmeyecek. <laughs> İlk defa böyle bir tabela görüyorum. <laughs> Ne diyorsun Tubi? beş kilometre yüzde sekiz. Oh, mis gibi. Küçük küçük tırmanıyoruz. Mevzu başladı. Bayağı güzel sıcak var. Kim yirmi iki derece. İyi. Çok güzel. Çok tatlı. Şimdi biz iki kilometre çıktık mı yani? Vay arkadaş. Kayseri'ye geldik ve gidiyoruz. <laughs> Burada çok fazla cam var. Tubi'yi bekliyorum buraya girmesin diye. Aşkım bur uzaktan git. Cam var yerde.
Onların orada duracağım.
Tabi tabi aynen. Ben de oraya hedefledim zaten. Kayseri'ye pek girmedik gibi. <laughs> Burada yol ikiye ayrılıyor. Sağ taraf Hacılar Kapı, sol taraf Hisarcık, Tekir Kapı, Develi. Şimdi burada küçük bir mola. Bravo Tubi. Sertti. beş kilometre yüzde sekiz. Aferin, bravo. Gel bisikletin oraya.
Ah. Ah. Şu aradan yol görüyorum oraya.
Biz soldan gideceğiz.
Nasıl?
Şuradan gideceğiz. Sol orası oluyor. Sağ taraf kayak merkezi, orası yol yok orada. Belirli bir yere kadar çıkıyorum, bitiyor. Biz soldan gideceğiz.
Ha.
Sonra ana yola bağlanacağız. Sonra çıkmaya devam edeceğiz.
Ha.
Nasıl, güzel mi yokuş?
Fena ya. Bitirdi beni yokuş.
Dikkat et, yerlerde camlar var.
Merkeze bir merkez yok değil mi bir daha?
Yok galiba.
Bir şey içmem lazım. Keşke orada içseydim.
Şey yapınca, öbür yolu kırpınca hesapta yoktu bu. Ama ana yolu çok fazla kalmadı. Bence bir şeyler vardır. Yiyecek bir şey var mı sende?
Ya yiyecek ihtiyacım yok.
Su var bende birazcık, veririm.
Bir şeyler bu bitti.
Neyse, idare edeceğiz artık.
Ben oraya çıkacağız sandım.
Hayır.
Orası çok güzel.
Neresi çok güzel?
Orası.
Yok. Çıkmaya devam ediyoruz. yüzde sekiz çıktık şu ana kadar. beş kilometre falan herhalde. Şimdi soldan devam edeceğiz. Ana yola bağlanacağız. Ondan sonra Erciyes'e doğru tırmanmaya devam. Şimdi devam ediyoruz. Bu ara yollardan birazdan ana yola bağlanacağız. Ondan sonra yükseklere çıkmaya devam. Şu anda rüzgar falan biraz üşütüyor. Terliyiz. O yüzden pek durmamak iyi olacak. Bu dağın arkasında kaldı Erciyes. Sol tarafta Kayseri. Kaç metre yükseklikteyiz biz ya? bin sekiz yüz metreye çıkmışız, çıkmışız. <laughs> Haberimiz yok. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Çünkü kanalın büyümesi için gerekli bir şey bu. Bana destek olmuş olursunuz. Bu beni çok mutlu eder. Uzun süredir çıktığımız yokuşun bitmesine bir kilometre kaldı. Şu anda yüzde yedi, yüzde sekiz çıkıyoruz. Devam. Tubi iyi iş çıkarıyor maşallah. Evet, iki kilometrelik bir yüzde sekizimiz var. Havalarda uçuyor vallahi yokuşlar. bin sekiz yüz otuz dört metredeyiz. Elim ayağım titriyor heyecandan. yetmiş bitti, geriye yüz kilometremiz kaldı. on kilometre daha çıksak, on beş kilometre insek, yani öyle gideceğiz küçük küçük. Gittikçe yaklaşıyoruz. Yaklaştıkça daha da zorlaşıyor. Tubi biraz mental olarak dağıldı şu anda. Bayağı zamandır yokuş çıkıyoruz. Hem de bayağı dik. yüzde sekiz, yüzde dokuz, yüzde on. Şu anda bin dokuz yüz elli metre yükseklikteyiz. Keşke şu Erciyes Dağı'na doğru böyle bir yol olsa, bisiklet yolu olsa. Dağa doğru tırmansak, araç girişi yasak olsa. Çok güzel olmaz mı ya? Yurt dışından bir sürü insan gelir var ya çıkmak için. Bisiklet turizmi al sana. Son yedi kilometrelik yokuşumuz var. Ah, şurada Tubi'yi bekleyeyim ben. Ay, geliyor. Maşallah Tubi'ye. Tüm heybetiyle karşımızda. Ah, şimdi yedi kilometrelik bir son yokuşumuz kaldı. Yani ama her yer çok sert değil. Yer yer sert var. Güzel, halledeceğiz ya. Geliyor Tubi.
Ay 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 ay. <laughs> Ulaşacaksın, az kaldı. <laughs> Aşkım son altı kilometre kaldı. altı kilometrede iniş de var azıcık. Yeşil kategori de var. Koyu kırmızı da var ama az. Yani bitiyor yani, öyle say. Az kaldı yani. Sonra full iniş. Yani en azından işte iki binden falan kurtulacağız. Kalk hanım kalk, rezil olduk. Herkes bize bakıyor. Bu böyle bir şey değil bisiklet sürmek.
Geldik mi?
Gelmedik, daha var.
Geldik mi?
Hayır. Biz iki bin metredeyiz. Erciyes'in zirvesi gökyüzünde.